Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefonumu ifşa ediyorum. Part bir çekiyoruz. Ee, öncelikle YouTube'dan başlayalım mı? Yok, sadece oyunları göstereyim ya. Ya neyse, sadece oyunları göstereceğim. Öncelikle Flusies. Flusies oynuyoruz. Sonra tek tek bütün oyunları göstereceğim. Görüş açısı farklılaşıyor. Benim sinirimi çok bozuyor. Ne, illa böyle mi oynamam lazım sürekli? Böyle de oynayabilirim. Allah Allah. Neyse. Sinir bozmak yok. Böyle yapıyorum. Video bozuluyor. Böyle yapıyorum. Farklı video bozuluyor. Böyle yapıyorum. Bir daha bozuluyor. Ben anlamadım ki. Neyse, biraz para için çöpleri toplayalım. Çöpleri toplayınca bir bir veriyor. Ne çöp biriktirmişsiniz arkadaş. Sanki çöp ya burası. Sizin eviniz eviniz pasaklılar. Pasaklılar. Bak. Bir daha görmeyeyim bu kadar çöpü. Ben daha dün uyardım sizi bu kadar çöp atmayın yeter diye.
Tamam dedi. Güzel bir antibiyotik.
Ben sana kaç kere dedim Alev.
Ağrı kesici verdi. Bir de ben dedim bana ağrı kesici verdi.
Neyse. Arkadaşlar onlar da bir pet biliyorum ama benim sinirimi de bozuyorlar yani. Bir sürü çöp birikmiş ya, görmediniz mi? Neyse, Toca World o çok internet harcıyor. O iki saat açılıyor. O çok farklı. Roblox'tan devam edelim. Toca World'u göstermeyeyim. O çok başka. O zor açılıyor. Zor oynuyorum ben oyunu. Çok zor açılıyor. Bu arada ben boğazımdan konuşuyorum, ağzımdan değil. Sesimin böyle çıkması normal. Ee, şey var. En son bu oyunları oynamışım.
Fark etmez hayatım.
Ne oynamışım ben ya? Aralarından en sevdiğim
E aşkım sen dedim bugün kabuğu.
Subway Surf. Bu benim e, kuzenim. Onun da onu da Roblox'tan takip ederseniz sevinirim. Benim hesabım da bu. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Bu benim hesabımın ismi. Bu kuzenimin hesabının ismi. Yani istediğiniz zaman bizimle de oynayabilirsiniz. Yılan oyunu. O çok farklı ama yine de açacağım. Çünkü bu telefon ifşadır ama Toca World gerçekten zor açılıyor. O yüzden o yüzden solucan dolabına girelim. Yani arkadaşlar çok bir şey yapamam. Yeşil olalım.
Çok bir şey yapamam. Bir kere göstereyim size nasıl oynanıyor. Parmağınızı nereye götürürseniz oraya gidiyor. Ve yaptığınız renkte.
Mustafa aradı abla, kusura bakma.
Bonus. Bonus ne? Neyse çarparak ölelim şimdi.
Mustafa çerez çocuklara çerez merez alacak yarın için.
Bak bak bak. Şuna bak. Bak şuradaki bütün mamayı yedi. Bir de yine öldürdü, yine yedi.
He, başlıyoruz
Neyse.
Hayatım.
Çıkabiliriz buradan. Ee, burası çok tehlikeli.
Yok çıkmıyor da dedim seni gönderme seneye.
Bu arada benim telefonumu böyle yapınca böyle oluyor. Bakın.
Küçükler ya, ne işleri var birinci sınıfta?
Çok güzel. Neyse. Brawl Stars sesini kısıyorum çünkü çok sesli bu oyun. Tamam.
Gelmiyorsun, gel bir çay içelim. Gel bir çay içelim, Songül de yanında konserve yapıyor. Bitti zaten.
Gel gel, bitti zaten.
Gel işimiz bitti, bir çay. Çay da demlemişiz valla.
Çay da yapmışız.
Bu arada benim kulübümün ismi Noob olmayanlar kulübüme gelebilirsiniz. Yani benimle aynı kulüpte oynamak isterseniz ben her zaman buradayım.
Doğru doğru. Biz de aynıyız valla.
Buradayım. <laughs> Kulüpteyim.
Aşkım bir milyoncuda çok güzel çantalar vardı valla.
Buradayım. Neyse bir el oynayalım lütfen.
Bir milyoncuda.
<laughs> Çok seviyorum bu oyunu.
He, yemin ederim.
Bir el oynayalım. Sonra diğer oyuna geçelim.
Senin bana söylediğin yer vardı ya.
Brawl Stars'ı bilmeyeniniz yoktur ama bilmeyen varsa da şimdi öğrenecek.
Ya milyoncunun karşısında o entelekçi biraz geçtikten
Yani hemen bir sürü karakteriniz olmuyor.
Buraya dükkanı.
Kutulardan veya kupadanlardan çıkıyor.
oraya dükkanı. Biz Songül'le üç günde bir mutlaka gidip kendimize alışveriş yapıyoruz. Bugün de gittik yirmi liralık alışveriş yaptık geldik.
Haftada bir gidiyoruz.
Yemin ederim Ayşe abla neler var neler.
Ya araştırırsan buluyorum işte ha.
Hayır hayır hayır. Kaybettik.
Valla git.
Of, nasıl kaybederiz ya?
Senin böyle güzel şeyler gelmiş. Çantalar, ayakkabılar, elbiseler.
Tuzak kuracağım. Pusu. Benim burada olduğumu biliyormuş. Aa, Bari sen ölme. Ölemezsin Bari. Hayır. Nasıl iki eksi ya?
Hele gel gel uzun konuşacağız. Hadi gel ya.
Bana ne, kabul etmiyorum ben. Uf, sinirim bozuldu. Neyse çıkalım biz.
Ya hadi hadi. Baba yarım saat bekliyor.
Yeni oyuna geçiyoruz.
Gel yarım saat bir saat oturma olacaksın.
Yarım saat olacak.
Kılıf yap.
Yürüyüş yapmış olacağım.
Elimi kitabı kelime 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 aksar. Kendimi uyduruyorum şarkı.
Tamam buraya da geleceğim. Evet.
Madem seni çok istiyorlardı öylece ortaya koymasalardı. Madem seni çok istiyorlardı öylece ortaya koymasalardı. Bu kısım gerçek, sonrasını ben uydurdum. Madem seni çok istiyorlardı öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermem, sana dedim kaçmana geri vermem. Yani çok mantıksızdı. Neyse. Maşallah telefonda oyun bekliyor. Akrilik mi sprey mi? Tabii ki siz koyamayacaksınız. Siz bir şey yapamayacaksınız. Çünkü ilk gösterim yapamam. Yeşil yap dediler. Yeşil yaptım onları. Ama akrilik de biraz zor. Ben yeniden bu oyunu. Ney? Aşk diyor. Hayır hayır hayır. YouTube bir şey demez değil mi? İnşallah. İnşallah YouTube bir şey demez. Ah. Ah, istediğin olsun. Tuttuğun altın olsun. Ah. Sadece kulakları yapacaktım. Sen istiyorsun diye her yere yaptım. Bunu mu istiyorsun? Ah. Ay, sil sil. Sil, adam bunu istiyormuş. Bunu da koyalım. Tamam. Ya hayır ya, yeter. Git, istemiyorum. Arkadaşlar reklam reklam reklam, YouTube yemin ediyorum kanalımı banlayacak. Bana ne? Bunu şuraya koyalım. Madem sen çok istiyorlar öylece ortaya kalmasalar da aldım bir kere giremem. Ee, yes. Teşekkürler, gerek yok canım. İki kat para almaya gerek yok. Bana kulaklık kabı da yapabilir misin? Kulaklık kabı mı? Aa, madem sen çok istiyorlar da öyle çok görmesinler. Kulaklıkları çıkartıyoruz. Aa, yine kasmaya başladı. Bu oyunda yapıştırıcı çok kasıyor. Hadi ya. Aa, biz bir tane kılıf yaptık. Ne yapıyorum ben? Dalmışım oyuna arkadaşlar. Neyse.
Junkyard Keeper. Bu demir toplama oyunu kardeşimin oyunu ama yine de göstereceğim. Bütün oyunlar dedik. Gözüküyor mu? Gözüküyor muydum o siyahta? İnşallah gözükmüyorum. Nereye gideceğim? Ya. Hmm, evet, demirleri toplama vakti. Uuu. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Bir de şey diyeceğim, bu makine sadece demirleri çekiyor. Aa, full mu? Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Bu dilime sarılmıştı ya. Paralar biriksin ya. Neyse baba sanırım bir gülümsüyorum. Beni bir yakar ki beni bana bırak. Ya iki dakika, bir saniyede hemen full oluyor. Ben neydi iki de iki kere fullledim. Aa, şunu da bırakalım. Hepsi bir gitsin. Tamam.
Şeyini koyama, acı suyu koyama.
Evet. Son üç uygulama kaldı. Kitten Up. Bunu da gösteriyorum canlarım.
Poyraz ver onu bana.
Ee, İnşallah siyah yerlerde gözüm, yüzüm gözükmüyordur. Uh. Böyle zıplıyorsun. Dur biraz çek. Geçmeye çalışayım. I get carried. I get Hadi geçelim lütfen. Hayır, bunlar sıkıntılı. Yes. Onlar biraz bekledikten sonra gidiyor, o yüzden sıkıntılı. Yes. Kırmızı bayrağa ulaştık arkadaşlar. Çevir bakayım. Hadi hadi. Yes. yüz altın. Hadi bay bay oyuncu. Hayır, reklam gönderme işte ya. Neyse. Telescope. Arkadaşlar şarkıyı şarkıda konuşmayacağım.
Şimdi sadece izleyin.
Biraz tuz biber
Sadece izleyin. <laughs> Çünkü gerçekten bayağı ses var.
Biz katarız
Ben susuyorum.
Büyüklerim. Kırmızı yok.
Hadi açık.
E sen dedin ya domatesin
Hadi ben sustum.
Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going.
Sadece izlemeye devam edin. Şimdi izleyin.
Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future, cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it. I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, you've been praying for my help. When I leave this earth, hoping you'll find someone else, cause yeah, we still young, there's so much we haven't done. Getting married, starting a family, watch your husband with the son. I wish it could be me, but I won't make it off this bed. I hope I
Hayır. Bu da böyle reklam çıkarma. Hayır, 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 istemiyorum ya. Neyse, son oyunumuz. Bunda reklam çıkmadığı için rahatım. Neyse. Sesini kısalım. Evet.
Kalın için sorun
Bu da biraz aş- aşırı sesli.
Ya bir ara
Benim sesimi duyamıyorsunuz. Ben iyilik için yapıyorum. Sesini açsam beni duyamayacaksınız.
Salata yaparken böyle
Ay ben niye buraya bastım? Bir.
her şeyi doğrayacağım.
Bu kalmıştı.
Ne oldu? Yanağıma bir şey çarptı, buraya uçtu. Böcek. Çıkışa bir şey olmaz. Hmm. Yesene oğlum. Yiyemem böyle. Salatadır ne mi?
Tamam.
Son derece. Yemin ediyorum on numara. Tuzu iyi. Tam benim yaptığım tarz. Biraz daha koyayım. Tuzu hayır hayır, tuzu çok güzel. Emin misin? Eminim. Bozulur ha.
Arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan gideceğim ve o tarafa dönük olduğu için dönmeye çalışacak oradan. Bu da bana zaman tanıyacak. Oradan döndü ya.
Hadi bayrağı çabuk alıp gitmem lazım. Çalışmayı durdurdu. Bir de bunlar var değil mi? En uzak yerden... Hayır ya, hayır, hayır. Neyse arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ah. Evet, bu kadardı. Yeni oyunlar yükleyip size tanıtmayı unutmayacağım. on beş dakika olmuş. Oo. Neyse. Bye bye.